Oradan gelen haberlerde terörist başının bazı hükümetteki bakanlarımıza selam söylediği ama kendi tabiriyle faşist veya işte düşman ne diyorsa buna benzer ifadelerle de benim üzerimde durulması gerektiğine dair bilgiler var. Şimdi bu süreç Eylül'de başladıysa neticede yıl sonu Ocak ayında bitti netice itibariyle. Ve her şey terörle mücadele açısından iç güvenliğin bütün hususları, adi suçlar dahil, bakanlığımızın medeni hizmetler konusunda yürüttüğü her türlü hizmet dahil, hep pozitife doğru giden bir e, dönem içerisinde iken bu terör konusunda gelen sinyallerden sonra muhtemelen e, benim görev değişikliğim gerçekleşmiş oldu. Ben görevden alındıktan sonra B D P'nin yetkilileri, isimlerini söylemek istemiyorum. Yani Hı hı. adları duyulmasın, fazla öğrenilmesin. İki tanesi. Bir tanesi dedi ki, Allah bir daha bu ülkeye e, bu bakan gibi veya ismimi zikrederek İdris Naim Şahin gibi bir bela vermesin dedi. Tabiri caizse bana beddua okudu, bela okudu. Hani şimdi bedduadan rahatsız olunuyor ya, bana beddua okundu, bela okundu. Şimdi ben bakanlıktan ayrılmışım, iki, ilk günümde olan bir e, sataşma bu. Sabrettim herhalde dedim, başbakanım veya başka bir ilgili arkadaşımız, her konuda kürsüye çıkan parti sözcüsü veya ne bileyim işte hükümet sözcüsü buna bir cevap verir diye bekledim. Acele etmeyeyim dedim. Ben cevaptan aciz değilim. Cevaplarını o günde bugün de istedikleri kadar veririm ama fazla muhatap olup onları muhat- adam yerine veya onlara değer verme konumuna düşmek istemiyorum. Şimdi e, salı günü oldu. Ben cumartesi günü ayrıldım. Devir teslim yaptım. Yani yirmi altısında ayrıldım. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak Salı günü mutat grup toplantısı. O günkü grup toplantısında her parti yapıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı benim bakanlıktan alınışımla ilgili olarak duyduğu rahatsızlığı ifade eden bir değerlendirme yaptı. Yapmış. O takdir onun. Yani bunun benimle bir bağlantısı yok. Hı hı. Bunu söylüyorum. Bu tür spekülasyonlar da var. Benim bir ön bilgim yok. Sonuç itibariyle özgür bir ülkedeyiz. Siyaset yapılıyor ve bu belki de siyasetin e, istisnalarından birisidir. Muhalefet Partisi mücadele içerisinde olduğu, iktidar mücadelesi verdiği iktidar partisinin bir bakanıyla ilgili e, lehte değerlendirme yapıyor. Yapabilir. Şimdi B D P'lilerin yaptığı bana beddua mahiyetindeki değerlendirmeler var. Bir de o gün gerçekleşen bir değerlendirme var. Şimdi ben bekledim ki Kürsüden Sayın Başbakanım Ordu Meydanı'nda yaptığı gibi o gün demeliydi ki, diyebilmeliydi ki eğer bürokratik kadro kendi önüne sunmuşsa, eğer sunmamışsa kısmen masum kabul edeceğim o bilgileri. B D P'lilere sizin ne haddinize, terbiyesizler, bu bakan benim bakanımdır. Ayrıldığı saate, ayrıldığı dakikaya kadar da görevini yapmıştır. Hükümet içerisinde değişiklik her zaman olur, bu benim hakkımdır. Gelen de benim bakanımdır, giden de benim bakanımdır. Ne veya başka mahiyette bir cevap vermesini ben bekledim şahsen. Ama bir de baktım ki Sayın Başbakan kürsüden B D P'lilere cevap vermek yerine benimle ilgili kendi e, ölçüleri içerisinde olumlu değerlendirme yapan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'na bir sataşma yaptı. Şimdi ne anlaşılır bundan? Ben hala çözebilmiş değilim. Veya çözüyorum da yani hala bir izah bulmaya çalışıyorum.